Değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Trafik Başkanım ve Sayın İl Emniyet Müdürüm, protokol ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç Karayolu Trafik Güvenliği Eylem Planı çerçevesinde illeri saygı duruşu ve İstiklal Marşı, katılımcıların konuşmaları, kapanış.
Bu yüzde elli dünyada gerçekleştiren iki ülkeden biriyiz sanırım. iki bin yirmide bu hedefi gerçekleştiren. Trafik kazalarından yani oluşan can kayıpları ve maddi kayıplarla dünyanın en gelişmiş ülkeleri bile mücadele ediyor. Ve bununla onlar bile baş edemiyor diye ben büyük bir kelime, cümle kullanayım. Rakam vermeyeceğim ben size. Özellikle Afyon'da yaşayan insanlarımıza kaybettiğimiz canların sayısını söyleyip algıyı nasıl oluştururum diye düşündüm. Şuhut ilçemizi düşünün. Şuhut ilçe merkezinde yaşayan insanların bir senede öldüğünü düşünün. Hayatını kaybettiğini trafik kazalarında. Bu kadar insanı kaybediyorduk biz. Afyon merkezde yaşayan tüm nüfusu düşünün. Bu insanların ya yaralandığını ya sakat kaldığını, üç yüz bine yakın insanın her sene.
Karayolu trafik güvenliğinin iki bin yirmi yılı sonu itibariyle birinci etabı tamamlanmış oldu. Ve biz bu hedeflerimizi şöyle düşünün. iki bin on yılında, e, Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler'imizin Türkiye'de ortalama günde toplam kaza sayısı yirmi dört civarındaydı. Düzeltiyorum, can kaybı. yirmi dört rakamı vardı. Bu yirmi dört rakamı bugün geldiğimiz seviye on ikiye düşmüştür. Yani biz yüz bin kişi başına oranladığımızda iki bin on yılındaki on üç nokta dörtlük yüz bin kişi başına can kaybı bugün beş nokta sekize düşmüştür ve yüzde elli altı nokta altılık bir azalma. Biz bu hedefi oysa ki geçen sene iki bin on dokuzun yılın sonunda yakaladık.
Bu manada şu, en büyük dönüşüm şurada oldu gibi geliyor bana. Ya trafik polislerine memleketin bakışı daha farklı. Şimdi bunu konuşalım. Kötü hatıralar anlatılırdı. Biraz da şehir efsanesi şeklinde. Ya üniformalarından tutun da şimdi kişilikleri, karakterleri, karşılamaları ya, muazzam. Onları gördüğümüz zaman huzur buluyoruz şimdi. Eskiden suçumuz olmasa bile belki bizi öyle yetiştirmişler. Trafikçiyi görünce korkardık Kadir Bey, öyle değil mi? Ya şimdi var ya, ya ceza bile yazsa ben trafikçiyi görünce rahatlıyorum. Yani vallahi çoğu zaman da kendim araba kullanıyorsam vali olduğumu, genel müdür olduğumu o dönemden itibaren söylemiyorum. İyi bir trafik milliyetçisi trafiğe laf söyletmiyor, trafikçiye de laf söyletmiyor. Müdürüm gelsene sen.
Evet abi.